Yenisiyle daha beraberiz. Ferhat Çakmak Bey ile beraberiz. Ferhat Çakmak Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ferhat Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ferhat Çakmak ben. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki e, Ankara doğumluyum. Aslen Çankırılıyım. Ee, meslek, şu an evliyim. İki çocuk sahibiyim. Ee, on dokuz yaşında bir kızım ve on beş yaşında bir oğlum var. Ee, bu şekilde.
Eğitim döneminden bahsedelim.
Eğitim dönemi e, lise, üniversiteden öncesini söylersek Ankara Bahçelievler Cumhuriyet Lisesi mezunuyum. Bütün hayatım Ankara'da geçti. Daha sonra e, Hacettepe Üniversitesi'ni kazanıp Ağaçlar Endüstri Mühendisliği'nde devam ettim.
Hacettepe Ağaçlar Endüstri Mühendisliğini kazandım deyince enteresan bir anınız var.
Evet.
Ben de tam bunun üstüne eee Ağaçlar Endüstri Mühendisliğini nasıl tercih ettiniz, niçin tercih ettiniz, tercih etmenizdeki fonksiyon neydi diye bir ekleyeyim.
Hemen kısaca söyleyeyim. Ee, üniversite sınavına eskiden e, üniversite sınavına girerken tercihler yapılıp götürülüyordu. Yani sınava girerken o formu veriyorduk ve ona göre tercihlerimizi yapmış oluyorduk. Üniversite sınavına giderken e, otobüste bir arkadaşıma rastladım. Ona tercihlerinden konuştuk ve e, bu tercihlerin de e, nerelere olduğunu sorduk. O iki tercih yaptığını ve e, özellikle bir tane bölümü çok istediğini söyledi. Hangi bölüm diye sordum. Hacettepe Üniversitesi'nde Ağaçlar Endüstri Mühendisliği diye bir bölüm var. Bu bölümü kazanıp e, kazanırsam, bu bölümü bitirirsem acayip para kazanacağım dedi. E, tabii ki o benim aklımda kaldı. İkinci tercihi de Ankara Üniversitesi Fizik'ti. E, ben de bütün tercihlerim e, tıp ve dişçilik olduğu için e, en sona tercih olarak ekledim e, ve burayı kazandım.
İyi ki de eklemişim diyorsunuz.
İyi ki de eklemişim, evet.
Peki çok para kazananınız doğru. <laughs>
Ee, çok para kazanması tabii ki yaptığınız işe göre e, karşılığını fazlaca alabiliyorsunuz. Sektördeki zaten e, yapılan, çalışan insanları değerlendirdiğimizde mezun olduktan sonra e, açıkta kalınmayacak e, nadir bölümlerden bir tanesi. İhracat fazlası veren sektörlerden bir tanesi. Onun için de kesinlikle tercih edilmesini tavsiye ediyorum.
Peki eğitim dönemine dönersek stajlardan ve iş yeri eğitimlerinden bahsedebilir misiniz? Onların avantajları nelerdir? Ve eğitime devam eden öğrencilerimize tavsiyeleriniz nedir?
Şöyle, e, stajlarımı e, Orsan'da yaptım. E, bu güzel bir stajdı. Yani çalışıyormuş gibi hiçbir şeyden gocunmadan e, tomruk ta- kısmından proje kısmına kadar A'dan Z'ye her şeyi yaparak orada stajımı tamamladım. E, bu dönemde e, edindiğimiz bilgi e, bize fazlasıyla e, yeterli oldu ve ondan sonraki e, çalıştığımız yerlerde bize e, kolaylık sağladı.
Eğitim, eğitim sonrası ne kadar süre sonra işe başlayabildiniz ve var ise iş değişimleri ve bunların sebepleri?
Ben eğitim aldığım dönemlerde de çalıştığım için hiçbir zaman iş aramadım. on iki yaşımda iş hayatına başlamıştım. Hem okuyup hem çalışan bir insandım. Yani üniversitede okurken de yazın iki üç ayımı artı kışın bir ayımı çalışarak geçirdiğim için iş tecrübesini fazlasıyla edinmiştim. Ve birçok firmada bu yönden mezun olduğumuzda beni çalıştırmak istemişti. Ve ben çalıştığım yerlerde oldu ama kendi işimi yapmayı tercih ettim ve o şekilde ilerledim.
Şu anki işiniz Sarp Villa, çelik konstrüksiyonlu yapılar.
Evet.
Buraya, bu alana nasıl girmeyi düşündünüz? Ne, nasıl bir açık gördünüz de ben bu alanda ilerleyeyim dediniz? Ve buradaki başlangıç serüveninden şu anki almış olduğunuz zirveyi değerlendirecek olursak.
Evet. Şimdi burada en önemli nokta şu, benim bir mühendis olarak mezun olmam sonucunda yaptığım, yapabileceğim işlerde bir sınır yoktu. Çünkü ben söylediğim gibi iş hayatında kendimi geliştirmiştim ve ne iş olsa yapabilirdim ama bir mühendis kökenli, mühendislik mezunu birisi olarak beni Sarp Villa'ya iten şey yaptığım işten tamamen zevk alarak yapmam oldu. Çünkü ahşap evler yapmak istedim. O yönde çalışmalarım oldu. Bunun üzerine yaptığım çalışmalardan sonra e, Sarp Villa'daki e, ahşapla ilgili, dekorasyonla ilgili, restorasyonla ilgili yaptığımız çalışmalar beni tamamen tatmin etti ve e, insanlara e, yaptığımız işlerin sonucunda insanları mutlu görmek bizim e, en büyük e, kazancımız oldu. Bugüne kadar yirmi beş yılda iki bin beş yüzün üzerinde iş yapmışız ve e, baktığımızda da hiçbir tane e, yanlış iş yapmamışız ki hiçbir yerde en ufak bir şikayet görmüyoruz. E, bu da bizim için çok önemli.
Ki şu an kritik süreçlerden geçiyoruz. Pandemi süreci olsun, diğer deprem afetler olsun, şu olsun, bu olsun.
Evet.
İnsanların artık dikey mimariden değil de yatay mimariye doğru bir yönelmeye e, yönelmeye gittiğini ve doğal ekolojik yapılara e, yapılarda yaşamak istediğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Sizce de bu alan bir bu alanın açıklığı, açığı kapatılabilir mi ve insanların bu bu tür evlere, çelik evlere, ahşap yapılara yönelmesi oranı ne, ne, ne kadar olacaktır ve ülkemizin e, üretim boyutundaki durumunu değerlendirirsek?
Bunu her zaman değerlendirdik ama işte dönem dönem krizler çok etkili oldu. Bizim yaşadığımız işte doksan dört krizi, doksan sekiz, iki bin bir, iki bin sekiz birçok krizler yaşadık. Bu krizlerde gördüğümüz şey şuydu, insanların e, ihtiyaçlarının sıralaması değişebiliyordu. E, biz bunu e, tespit ettiğimiz için her, e, ben bütün e, gazete ve dergilerde, internetteki röportajlarımda da her zaman söylediğim bir şey var. Biz insanların e, yaşanabilir evler yapmaya çalışıyoruz. Yani insanlara bir ev değil, bir e, yaşam tarzı sunuyoruz aslında. Çünkü bizim e, yaptığımız insanlara ahşap evler, çelik evler ve tamamlayıcı ürünlerini e, tam kaliteli şekilde yapıldığı zaman, ahşap insanların hayatına girdiği zaman insanların e, mutluluk dereceleri artıyor, yaşam şekilleri artıyor, bahçeyle e, haşır neşir olabiliyorlar, toprağa değebiliyorlar, çocuklarını e, hayvanlarla beraber rahatça büyütebiliyorlar. Bunlar da yaşam şeklini ve e, insanların kalitesini artırdığı kesin.
Evet. İhracat yaparak döviz kazandırmak diye bir tabiriniz vardı bir röportajda.
Evet.
Ee, ve şu an beş kıtaya ihracat yaptığınızı e, öğrenmiş bulunmaktayız.
Evet.
Bunu nasıl başardınız? E, nasıl e, bu, bu başarıyı nasıl elde ettiniz ve ekibinizde kimler vardı? Özellikle dil noktasına gelmek istiyorum ki e, meslektaşlarımızın da bu tür uğraşlara girdiğinde beş kıtaya e, ihracat yapmak istediklerinde dil sorunuyla karşılaşacaklar ve bu dili nasıl açtık, açtığınızı anlatmanızı istiyorum.
Evet. Yine e, hep e, her zaman söylediğim gibi çok çalışarak bunları yapabiliyoruz. Biz e, Türkiye'de e, seksen bir ilde iş yaptığımız süreçte çalıştığımız, e, beraber çalıştığımız mesai arkadaşlarımızdan e, hep ben daha fazlasını yapabileceğimizi söylediğimde onlar e, daha fazla iş insanı batırır, fazla açılmayalım şeklinde davranırlardı ama benim e, bütün dünyada bize ihtiyaç olduğunu ve e, her yere daha rahatlıkla cevap verebileceğini ve bunun üzerine eğilmemiz gerektiğini her zaman düşündüm ve bu şekilde hareket ettim. E, dil sorunu çok önemli bir sorun e, ve ticareti engelleyen bir sorun. Onun için de e, bu e, ve her meslekte olduğu gibi dili eğer İngilizce başta olmak üzere e, ekstra başka bir dilde olursa çok daha iyi olur ama İngilizce çok önemli. E, her yerde aşağı yukarı İngilizce e, temas sağlayabilirsiniz. E, onun için de herkese tavsiyem İngilizcenin e, çok yeterli olması. Yeterli olmadığı durumlarda e, işinizi e, geride kalmaması için tabii ki tercüme ve e, şirket çalışanları yönünden de onun takviyesinin yapılması lazım. E, ben e, ihracat yaparken tabii ki fuarlar, e, yurt dışı gezileri, Orta Anadolu İhracatçı Birliği, Birliği'nin destekleri ve e, internet üzerinden satış yöntemleriyle e, bu boşluğu doldurarak e, ihracat yapmaya çalıştım. E, Onunla, onu da destekleyen başka unsurlar da oldu. Ortaklıklar, bayilikler ve Avustralya ve Almanya'da e, şirket kurarak orada direkt faaliyet göstererek ihracatımızı artırma çabalarımız oldu dönem dönem.
Evet. Daha önceki yaptığım röportajlarda Kadir Uymaz Bey'in şu an e, farklı bir, özür, tarih bölümünde lisans okuduğunu öğrendim.
Evet.
Mesela sizi de araştırdığımızda yüksek lisansınızı bitirmişsiniz. Şu an bir yüksek mühendissiniz.
Evet.
Ama doktorayı da mimarlık alanında yapmayı planlıyorsunuz.
Evet. Evet.
E, eğitim noktasında e, ekleyeceğiniz nedir? E, yani bu, bu niçin böyle e, doktora olur e, ya da farklı bir disiplin dalında tekrar lisans okumak gibi insan neden böyle bir şeye ihtiyaç duyar?
Şimdi benim e, yirmi beş senedir bu işi yaptığım için, e, villalar yaptığım için e, şirketimde birçok inşaat mühendisi çalıştırdım, birçok mimar çalıştırdım ve e, şu anda e, binlerce model var tasarımını yaptığımız. Bu tasarımları yaparken e, benim e, ağaç işleri endüstri mühendisliğini okumamın avantajlarını her zaman yaşadım. Nasıl yaşadım? E, çünkü biz de e, bölümümüzde tasarım e, konusu çok iyi incelendi. Birebir üç boyutlu düşünmemizin e, önünü açan dersler verildi. Detay çözümleri çok iyi yapıldı. Bunu projeye aktarması çok iyi yapıldı bizim öğrencilik yıllarımızda ve sonucunda da e, neyin nereden nasıl nereye ulaşabileceğimizi çok iyi görmüş olduk. Ben bunu iş hayatım boyunca e, ağaç işleri endüstri mühendisi olarak e, hem çalıştırdığım inşaat mühendislerinde hem çalıştırdığım mimarlarda e, rahatlıkla hiçbir şeye takılmadan e, onları yönlendirebildim ve e, şu anki sahibi olduğumuz yüzlerce e, modelin e, bütün e, A'dan Z'ye tasarımlarını ben yaparak onlara e, hayata geçirmelerini sağladım. Ve bu e, bir şekilde e, benim mimarlık e, yönümü de geliştirdi. Çünkü ağaç işleri endüstri mühendisi dediğimiz zaman hem e, statiğini yapıyorsunuz, hem mimarisini çiziyorsunuz, hem tasarımını yapıyorsunuz, hem de uyguluyorsunuz. Yani hepsinden fazlanız var. İnşaat mühendisinden de fazlanız var, mimardan da fazlanız var, diğer e, mesleklerden de fazlanız var. Eksiğiniz hiçbir zaman yok. Artı benim bir avantajım daha vardı. Ben yıllarca pazarlama satış kökenli çalıştığım için e, işin e, piyasa ve e, sektör bazında da değerlendirmesini, finansal açıdan değerlendirmesini e, de yapabilen bir pozisyonda olduğum için e, ve bu meslek sahibi olduğum için hiçbir zaman hiçbir yerde zorlanmayıp bilimsel olarak ve teknik olarak her şeyin cevabını rahatlıkla verebildim ve uygulayabildim.
Evet. yirmi beş yıllık Sarp Villa geçmişi olarak e, referanslarınızdan, örnek uygulamalarınızdan da bahsederseniz.
Tabii ki e, burada ona geçmeden önce şunu da söyleyeyim, biraz önce konuştuklarımıza bağlantılı olarak. E, arkadaşlarımız e, bu bölümü kazanıp e, okuduktan sonra, e, okurken daha doğrusu hiçbir şekilde okulum bitsin de ondan sonra bir yerde işe girip çalışayım diye düşünmesinler. Mutlaka e, yaz aylarında, boş kaldıkları zamanda ya da şimdi artık teknoloji çok gelişti. Bizim zamanımızda e, bilgisayarla çizim yapmıyorduk, elde çizim yapıyorduk. E, bin dokuz yüz doksan bir yılı ben bölüm giriş e, bölüme girmiştim. O zamanlar elde çiziyorduk. Bütün tasarımları ellerimizle yapıyorduk, çizerek yapıyorduk. E, şu anda bilgisayar e, çok sistemi çok geliştiği için ve e, iletişim ağı çok geliştiği için e, daha mezun olmadan burada yaptıkları çizim, çizimi e, Amerika'da herhangi bir firmaya, e, Almanya'da herhangi bir firmaya pazarlama şansları var. Onlar için çizim yapma, kendini geliştirme ve iletişim kurarak dillerini de geliştirme şansları var. Onun için şimdiki öğrencilerimiz çok şanslılar. E, ben e, internette de birkaç yerde de görebileceğiniz gibi e, bölümümün e, sınav, üniversite sınavları yaklaşırken Twitter'da falan hemen yazıyorum e, ki tercih sayısı artsın diye.
Evet.
E, kesinlikle e, ileride çok önü açık bir bölüm. Herkese tavsiye ediyorum. E, diğer sorduğunuzla ilgili de e, referanslarımız o kadar çok ki e, ya dünyanın her yerinde ve çok üst düzey insanlara yaptığımız işler var. E, bunların hepsine yine web sitemizde var. Şimdi tekrar bahsetmeyeyim.
Ben özellikle pandemi döneminde e, geceyi gündüze katarak çalıştığınız insanların tatil süreci, tatil olarak algılayıp evde istirahat ettiği ya da o, o ta pandemi sürecinden bahsetmiştim.
Hı hı. Evet, evet. Pandemi döneminde e, Yeşilköy'deki ve e, İstanbul'da yapılan iki hastanenin e, sistemlerinin üretimlerini yaptık. Herkes tabii ki e, sokağa çıkma yasağı varken biz yirmi dört saat çalışarak onu kırk beş günde bitmesini sağlamak için e, elimizden geleni yaptık ve teslim ettik. Yine aynı şekilde e, Fatih Terim'in isteğiyle Galatasaray'ın Florya tesislerindeki binalarını yapıp onların da yeni bir modern bir binada e, faaliyetlerini devam, devam etmeleri için onlara da sponsor olup e, katkıda bulunduk.
Evet. Son sorum olarak e, mevcutta okuyan öğrencilerimize ve bölümü tercih edecek olan Ağaçişleri Endüstri Mühendisliği öğrenci adaylarına e, tavsiyeleriniz, onları bir sonraki basamakta zirveye taşıyacak olan önerileriniz nelerdir?
Evet, bu <clears throat> gerçekten e, çok önemli. E, bizim öğrencilik zamanında eksik yaptığımız şeyleri şu anda daha iyi yapabilmelerinin e, yolu aslında. Biraz önce de söylediğim gibi e, bir defa öncelikle mesleğini sevmeleri, E, iyi bir mühendislik dalı olduğundan emin olmaları, mezun oldukları zaman iyi bir mühendis olacaklarını bilmeleri ve mesleğine inanmaları önemli. Bununla beraber de kendilerini geliştirmek için e, dilini, dillerini ana dili gibi geliştirmeleri, yani iletişim sorunu hiçbir şekilde yazılı olarak, sözlü olarak yaşamamaları ve bilgisayar zaten e, bilgisayardan bahsetmeye gerek yok. E, bütün çizim programlarını iyi öğrenmeleri ve e, piyasayla da iç içe olabilmek için e, yine e, öğrencilik dönemlerinde sadece staj değil, devamlı çalışarak e, sektörde e, buna hazır birçok firma var. E, yanlarında çalışarak e, hem öğrenci harçlıklarını çıkarırlar, hem fazlasını kazanırlar, hem de e, kendilerini üniversite bittiği zaman e, iş arama, arayan değil, e, aranan pozisyonuna geçirmiş olurlar. E, bunları kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet, Ferhat Bey, değerli zamanınızı bize ayırdınız. Ee, güzel düşüncelerinizi ve fikirlerinizi röportajımız ile paylaşmış oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günleriniz olsun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman burası sizin yeriniz. Yine öğrenci arkadaşlarımızı her zaman bekleriz. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.